Çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Tricky Towers'ın rövanş bölümünde bir önceki bölümle aynı kadroyla bu sefer ama galibiyetle karşınızda olacağıma inanıyorum. Ya da Berfin alacak, inanıyorum. Bu sefer o gün bugün arkadaşlar. Şimdiden bu arada beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi her yerde unutmayın lütfen.
Bugün alacağım ya.
Destekleriniz benim için çok önemli diyorum. Ha bir de canlı yayındayız. Canlı yayınlara da gelin yani.
Destekleyin.
Canlı yayınlarda ortam çok güzel.
Destek istiyorum sizden.
Aynen ya. Ben saksı değilim abi.
Eşek.
Hamza.
Hamza mı?
Süleyman. Şey var ya, Truva Çorum versiyonu.
Hmm.
Gerçekten bazen yakalayamıyorum ben.
Ben de ben de biliyor musun? Yani aynı evrenlerde yaşıyormuş gibi hissetmiyorum yani.
Oğlum kareyi döndürürsen kare olur lan.
Nasıl ya?
<chuckles> Her gün yeni bilgi.
Wow.
Bir dakika, ne?
Her gün bir yeni bilgi yemin ederim bak.
Ya işte. Ya işte bunu bilmiyordunuz değil mi?
Kareye döndürürsen kare olur. Do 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 do. Sana şey var bir tane. Hangi ette olduğunu anladın mı?
<chuckles> Ya, yamuk koydum.
Hayır, anlamadım.
Ya, benim kulem çok saçma duruyor.
Nasıl anlamadın ya? Koray kesin anladı.
Ya.
Benim kulem de yamuk. Niye böyle oldu?
Sen benim kuleyi gördün mü?
Arkadaşlar yatırmayı unuttunuz çünkü.
Baksana. Ben yatırıyorum işte, o yüzden saçma duruyor.
Ya abi Allah kahretmesin. Niye böyle bir şey benim başıma geldi ya?
En başlangıç.
Koray bir ne olur bana bakar mısın?
Alp harika. Full açığa rush'la.
Muhteşem.
Hepsini yık. Başka türlü kurtulamazsın.
Abi yıkılmıyor, yıkılmıyor. <laughs>
Ya, benimki de yıkılmıyor. İmdat böyle kaldı.
Ya Koray gitgide daha kötü oluyor.
Ya git buradan.
Oğlum nasıl yıkacağım seni? Git git. İstemiyoruz seni hayatımızda. Git.
Kül attı.
Gitme.
Büyüt o zaman.
Dur ne olursun.
Emir.
Gitme kal.
Ah.
Durmuyor ki abi hiçbir büyük... Ah.
<chuckles> Mahvolduk ya şuraya bak.
Ee,
Lan dur dur gitme lan dur.
ya
Gitme kal
Emir'inki büyümedi.
Aa!
yalan. Aha.
A, Emir yıkıldı bir saniye. Hiç beklemiyordum.
Bu oyunu, bu oyunu var ya kökten değiştirir.
Kolaydı.
Hocam benim sarkastik.
İkinciliği aldım. İkinciliği aldım.
Alamadın alamadın alamadın.
İkinciliği aldım.
Hayır,
ya bana hiçbir şey
İkinciliği aldım.
sayarkenkini sayıyor.
gelmiyor bak
İkinciliği aldım.
Sayarkenkini sayıyor.
delireceğim ha.
Sayarkenkini sayıyor.
İkinciliği aldım.
Aa, almış lan.
Zırla. Ama Serdar ne yapayım? Oynuyorum da elimden geldiğince ya.
Serdar.
Serdar Baran. Neden öyle dedim bana?
Emir'e iki yüz on bin öngörü basılmış yazık.
Kaç bin?
Geçmiş olsun şimdi.
yüz on bin mi?
Daha devam ediyor ama.
Üzerinde sorumluluk hissetmeni istemem.
Daha basıyorlar mı bir de bana?
Evet.
Oha.
Ki yüzde sekseni senin bu arada Emir. Öngörünün.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şu ana kadar.
Başka hiçbir yerde bu kadar basmazlar sana.
Basarlar bu arada.
Hay Allah Emir.
<laughs>
Emir'e de basar. <chuckles>
Bu oyun iğrenç bir oyun ya.
Ya nasıl düşüyorsun ya? Yapma ya. Gözünü seveyim. Sen böyle biri değilsin.
Neyle konuşuyorsun sen?
Blokla.
Kişilik sorgulaması yaptırıyor.
Blokla.
Öyle biri değil.
Bak şimdi çok imkansız bir şey deniyorum. Ta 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 ta.
<laughs> Tempo tutturdu.
<laughs>
İmkansız bir aşk denedim ama olmadı.
Ah lan.
Bazı çiçekler bazı topraklarda yetişmiyor demek ki.
Ah lan.
Ne?
Ya.
Ne?
Aman!
Ah lan.
Aykut Kocaman sözü.
Duygusal. Duygusal. Kimin?
Aa.
Aykut Kocaman.
Aa!
Aykut Kocaman ne alaka?
Aykut Kocaman mı?
<chuckles> Ne bileyim o söylüyordu basın toplantısında.
Çok duygusal gibi gelmişti bana.
Burnum kaşınıyor.
Aykut Kocaman.
Nasıl yani, Aykut abim duygusal değil mi sence?
Hayır.
Hayır mı? <laughs>
Aa, sen niye düştün?
İşte Aykut Kocaman laf edersen olacağı buydu.
Hak etti diye yorumladım.
Hay Allah.
Sen niye düştün ya? Emir'i geçtim galiba.
Herkes bir kötü gibi.
Emir'i geçtim ama Koray'ı yine geçemedik galiba.
Kesin düşüreceğim şimdi.
Koray yani bu kadar güzel bir düzeni de düşürürsen artık sana hiçbir şey demiyorum yani. Bu kadar düzenli gittiğin, bu kadar ardı ardına gittiğin, bu kadar güzel sokuşturduğun bir kuleyi
Nazar etmeye çalışıyorum. Git buradan.
Ne?
gerçekten bozabileceğine inanmıyoruz bile chatle beraber. Yani şu kuleye bir bakar mısın? Şu kuleye bir...
Tamam yeter. Aldım zaten. <chuckles>
Berfin de oynayacak zamanlara bak. Hep Koray'a oynuyor zaten.
Lan geçen bana kaybettirdi.
Koydum.
Nasıl bana oynuyor?
Koydum.
Terbiyesiz Berfin.
Ay özür dilerim chat.
Oha Emir sonuncu. Za.
<chuckles> Öngörüleri.
Ya.
Ha, şimdi
Sağ abi demiş ki keşke Koray'a bassaydım. Emir'den pişman bu arada basmış.
Keşke ben de Koray'a bassaydım.
Lan.
Keşke ben de bassaydım.
o zaman sana şu şarkıyı armağan ediyorum. Son pişmanlık neye yarar?
Pişmanlık.
Eee.
Pişmanlık.
Her şeyi bedeli.
<unintelligible>
Son pişmanlık.
Hayvze değilsin arkadaşlar. Buraya kadar.
O zaman Emir söyle, son pişmanlık ne yarar?
Pişman. Bana yarar.
Düştüm.
Ah dalga
Ay tam
Ay dalga.
bir geldi ya tam koyarken.
koyuyordum ya.
Ee, bunun ne olduğunu bana kimse söylemedi.
Ben oynamak istemiyorum. Benim moralim o kadar bozuldu ki ben oyuna olan inancımı kaybettim.
Alp ama sana basanlar sana inanıyor.
Bana basan olduğunu ben zannetmiyorum.
Vardır lan.
Yok ya, bana hiç basmıyorlar. Bir yerden kalp malp gelmezse bu oyunun dönmesinin mümkünatı yoktur.
Yaktır. Bir daha mı?
Ben ne yapacağım?
İşte. Soldan kaçak kat çık.
Chat ben ne yapacağım?
Girl.
Nine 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 nine.
Eee, ben çok kötü durumdayım.
Aa, üç koyuyordum.
Eee, evet.
Ben şeyi kullanmıyorum artık.
Anladım abi.
Yapma!
Güzel koyduk. Güzel koyduk.
Güzel koydum.
Oo.
Güzel koyduk.
Nasıl Alp ya?
Oy oy oy. Yok bir şey.
Nasıl ya? Arkadaşlar Alp'in bir canı var.
Ne yapayım, alayım mı?
<chuckles> Bence al.
Hayır hey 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 hey.
<chuckles>
Öyle bir söyledik yani.
Buzlayarak geliyor.
Koray'ın kulesi niye bu kadar sağlam ya?
Ya işte ver.
Biraz daha konuş Berfin.
Çünkü o bir kulesi.
<laughs> O bir kulesi güzeldi, bunu beğendim.
<chuckles>
Koydum bloğu.
Dalga beş yeter ya.
Eyvah.
Oo.
Eee, Koray kayıyor.
Oh.
Koray Kayan.
Bir şeyler ters gitti bende.
Hocam bu sonuncusunu da
Arkadaşlar Koray
Bir şeyler çok ters gidiyor.
koy. Yani.
Bir şeyler fazla ters gitti.
Çok şey
Emir sende.
Beynim durdu.
bekliyorsunuz benden.
Beynim durdu. Ay, Alp basar var ya.
seksen beş tane koydurmalık yani.
Aa, ucundan tuttum, ucundan.
<chuckles>
Vallahi ucundaydı ya.
Bu arada öngörü oy dağılımlarını okuyorum. yüzde altmış üç Emir, yüzde otuz iki Koray, yüzde üç Alp, yüzde iki Berfin.
Bir dakika bir dakika, ne?
Alp çok iyiyiz.
Şimdi kötü oynadım diye koya bastılar değil mi?
<chuckles>
Bir şey söyleyeceğim, yüzde üç mü?
Evet.
Bazen bu kanalın kimin olduğunu unutuyorum.
<chuckles>
Bazen gerçekten bu kanalın ve bu izleyici ben inanılmaz. Hiçbir şey söyle hiç söyleyebilecek hiçbir şeyim yok şu an.
Berfin ne yaptın?
O kadar mutsuzum, o kadar mutsuzum.
Çiyah çiyah mutsuzum.
Hani böyle hayat sana bir yumruk atarsa dön bir de siz vurun yani chat.
Hayır ya.
Gerçekten. Bir de siz vurun.
Üf ya.
Gitme gitme. Ne olur bırakıp gitme.
Gitme.
Ne olur bırakıp gitme sakın.
Ben dolu kadeh ters üstü öyle.
Şu arayı bir sağlamlaştıralım.
Aynen Emir.
Aynı anda soktuk, fark etmedim sanma.
Evet evet.
Soktunuz mu?
Baktım yan yana aynı şeyi yapıyoruz. Ee, bunu buraya.
Evet.
Evet Berfin.
Hay Allah, o sağ taraf niye öyle açıldı?
<chuckles> Evet. <chuckles> Bir problem.
Papav! Ya hayır ya.
Kapağı mı?
Papav'da yalnız sen zaten.
Pav pav!
Alp çok umutlanmasan diyeyim.
Piyav!
<chuckles>
Puf! Sen umutlanma Berfin.
Ben hiç umutlu değilim zaten.
Onlar kiminle dans ettiklerini bilmiyorlar.
Kuleme baksan anlardın.
Berfin yemek yeme artık ne olursun ya. Ne olur ne olur ne olur. Oha Koray ne yapmış ya?
Ama ya.
Ya ben nasıl yüzde üç aldım chat ya?
<chuckles>
Eylem kırk bit.
Şey dert olmuş ya.
Eylem kırk bit yollamış. Asım altıncı ayını kutlamış, hoş geldin.
Hayır!
Mehmet Eren Kasapoğulları yedinci ayında asker uçağı hoş gel.
Yeter.
Uşağıymış ya, uçağı ne alaka?
Adam hemen nasıl tutuyor?
<laughs> Yeter. Çok riskli kule.
Çok teşekkür ederim bu arada. Nice nice aylarımıza efendim.
Oo.
Ah lan.
<laughs> yüzde üç verenlere gelsin.
Keşke koysaydım ya. Yanlış hesap. Kanka.
<chuckles>
Başka bir şey diyecek sandım çok.
<laughs> Evet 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 ben de.
Başka bir şey yok. Ben de benim...
Çok kinliydi çok.
yüzde doksan yediye gelsin diye böyle.
Bu arada beni duyanlar chatte bir üç yüz yirmi sekiz yazabilir mi lütfen? Ya olsun Alp Perinçek sıfır yirmi iki sen <laughs> Allah'ım chatimin yaratıcılığına var ya bayılıyorum. Bugün iki tane bomba gibi siyasi şaka geldi.
Çok da hoştu bence.
Bence de bayağı hoştu yani.
Nasıl ya?
Yani o üç yüz yirmi sekiz yazanların sadece yüzde üçü beni destekliyor işte. Böyle iğrenç bir gün bugün. <laughs> Bugün böyle iğrenç bir gün işte. Görün. Kendinizi görün diye dedim chat.
O yüzde üç yazanlar da şey böyle hani oranı yüksek diye yazanlar.
<laughs> Risk alanlar be.
He. Andorra'yı falan oynarsın ya hani ya tutarsa üç lira atayım belki beş yüz lira kazanırım.
<laughs> Hani şey değil mi? Kazanacağımdan değil yani diyorsun.
Evet.
Kum, kumarda daha çok kazanayım misali.
Evet evet. Atayım bir üç lira belki tutar iki yüz elli üç yüz lira.
Buna sevineyim mi üzüleyim mi onu da bilemedim ki.
Evet.
E, kulemin kökü sağlam gibi.
<clears throat> Benim de. <clears throat>
Kökü orman gibidir. Lay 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 lay.
Ya hayır ben bak tüm konsantrasyonumu bozdun ormanda orman bir şeyler söyledin.
Al büyü.
Büyümeseydik. Yeterince büyüküz.
Şunu düzeltmem lazım.
Yo.
Çok iyi.
Emir son koyduğum bloğu sevdim.
Oğlum bak içeriden annem konuştu gibi ses geldi. Annem evde değil. Bak bana izlettiniz o şeyleri.
Gibi.
İşte ya.
Bence içeriye gidip bir kontrol etmen lazım.
Değil mi? Hemen sarışın kız rolü yapayım.
Belki annen gelmiştir.
Annem geldi.
Ee, Emir.
Ee, bilmezsiniz bunu değil mi? Tabii.
Ters gidiyor.
Ee,
Allah kahretmesin.
Ben de bir şey çok ters gidiyor.
Çok sallanıyorum. Çok sallanıyorum. Çok sallanıyorum. Çok sallanıyorum. Çok sallanıyorum.
En azından başa dönmedin Emir. Öyle düşün.
Bağırma.
Roket moduna geçmenin vakti geldi artık ha. Pet.
Başlıyoruz.
Pet.
Çok sallanıyorum. Çok sallanıyorum.
Alp, Alp'e sinirlendiniz, o yüzde üçü görmeyecektim. Hele o Doğu Perinçek şakasını hiç görmeyecektim.
Aa!
Gerçekten en çok buna sinirlenmiş olsa ya.
Bu peri çekmiyor mu falan.
Artık.
Ya oha! En azından baştan başlamadın.
Ne oldu? Ne oldu? Doğu Perinçek tarafından saldırıya uğradım. Emir bir şey oldu kuleme. Lan kuleme ne oluyor?
Hepimiz, hepimiz uğradık.
Kulem nereye gitti ya? Bak sıçarım böyle oyuna.
Hepimiz uğradık.
Bak sıçarım gerçekten böyle oyuna gider oturup kakamı yaparım o oyunun ortasına. Ne oldu ki? Ne oldu? En üstteydim, zirvedeydim. Mis gibi mis gibi kulem vardı. Ne oldu?
Comeback'e bak ya.
Ya ya
Neyim ben?
Ya bana ne oldu?
ya ya.
Ne olur birisi o anın klibini alsın yayın hemen bu oyundan sonra bakacağım chat.
Of hayır ya.
Yalvarıyorum, oranın klibini istiyorum. Ortasında kulemde bir patlama oldu. İkiz kuleler saldırısına uğradım. Bir şey oldu yani.
<laughs> Doğu Perinçek saldırısına uğradım Emir.
<laughs> Ya Doğu Perinçek. <laughs> Arkadaşlar o an hiç komik değildi o olay. Benim için. Ben orada ciddiydim ve sinirliydim. <laughs> Allah Allah, Doğu Perinçek. Özür dilerim Doğu Perinçek ama yani.
Özür diliyor, delireceğim.
Durun. Durun Allah aşkına durun ya. Her taraf battı anasını satayım, ağzımdan püskürttüm.
Ne?
Ağzımdan püskürttüm ağzımdan.
Ne?
Neyi ne?
Aa.
Ya işte.
Bilmiyorum, elim kolum şu an her tarafım yapış yapış.
Nasıl yani ya?
Kola kola.
Alp buna acil bir müdahale.
Ben vallahi bırakacağım oyunu şimdi ya.
Havlum nerede benim?
Böyle bir şey olur mu sizce chat? Böyle bir şey olur mu sizce?
Olmaz.
Böyle bir şey olur mu?
Ama olmaz dedim.
Böyle bir şey olur mu? Ama var ya, hayat her yerden vuruyor bana ya. Hayat bana her yerden vuruyor yani.
Hayat.
Emir yapsa olurdu ama işte ha. Neyse. Sadomi yüz bit yollamış. O yüzde üç misclick demiş. Allah aşkına ya.
Bu da mantıklıymış.
Yani şunu söylemek için hem hakaret hem yüz bit yani inanılmaz.
<laughs> Bu da mantıklıymış.
Berfin bile beni geçti bu roundda.
Yani artık bilmiyorum Alp bir tık kolay olmaya başladım yavaştan.
Klibi bu arada klibi D C'ye atın. Koray veya Emir bana ulaştırır onu hemen oyun arasında.
Doğu Perinçek klibi.
Ne klibi ya?
Bakacağım yani. O, o, o dağın o dağın yıkılmaması lazım abi.
<laughs>
Klibi lütfen Doğu Perinçek diye alır mısın?
Orada bir saldırıya falan uğradım. Bir şey oldu orada ciddili. Siz de anlayacaksınız. Gülme bak. Oğlum orada vallahi bir şey oldu bak orada.
T C özelden attım bu arada.
O kadar sinirlendik ya.
Of.
Hadi bırak artık, bırak.
Dur bırakmayacağım.
Evet.
Koray geçecek beni yoksa.
Harbi bırak oğlum artık. Sen
Bırak işte bırak.
Dur bırakmayacağım.
tamam ya.
Koray geçecek
Oha.
Yok oraya girmez.
yoksa beni.
Oha Emir. Onu oraya sok gel bir de gerçekten bana.
Evet. Evet ne diyordun?
<laughs> Emir koş.
<laughs> Gel. Bir dakika ben Kurt'ya gidiyorum.
Berra yüz bit yollamış. Berra'cığım çok teşekkür ederim yüz bitlik bağışın desteği için. Ama işte yetmiyor. O bitler bana yeteri şansı veremiyor ne yazık ki.
D C özelden attım bu arada.
Tamam.
Ya hayır ya.
İyi ya, Alp'e iyice fark açtık Emir, öyle düşün.
Evet evet.
Alp sonunculuğa doğru gitti.
Sen nasıl birinci oldun lan? Ha doğru. İkiniz beraber birinci.
Koray.
Salak.
Ko- Koray nasıl bu kadar birinci olmaya başladı?
Allah Allah, nasıl oldu hocam?
Koray var ya, şerefsizim bitsiz oynuyor ya.
Oynuyor evet.
Koray kesin oynuyor.
Evet oynuyor bu arada D C'de.
Oğlum gidiyordu başka YouTube kanallarından taktik alıyordu Koray.
Oha.
D C'de de oynuyor Alp.
Çalmak değil arkadaşlar. Sevdiğim kanalları izliyorum.
Benden başka sevdiğin kanal mı var?
Onlar da oynayınca.
Nasıl yani?
Hadi buyurun. Hadi bunu açıkla.
Ah lan.
Sevdiğim dedim, çok sevdiğim demedim.
Hadi bunu açıkla.
Annene senden başka başka anneleri de seviyorum diyebiliyor musun? Öyle düşün. Beni böyle acıttı işte.
<laughs> Yayında diyorsa
Ne?
Ne?
anlar sizi seviyoruz diye.
Eee,
Aa!
Bunları mı konuşalım?
<laughs> İnşallah Koray'ın annesi bu yayını izler ve görür o.
Emir o kadar haklıydın ki o çığlıkta.
Duysun bunları Koray'ın annesi istiyorum.
Ne istiyormuş? Ya benim kulaklığın teki gitti ya.
<laughs>
Ne istiyorum? Nasıl ya?
Duysun bunları Koray'ın annesi istiyorum diye bir cümle kurdu.
Kulaklığın teki gitti benim. Yine kulaklık alacağız ya.
<laughs> Saçma.
Anasını satayım böyle şey.
Gerçekten öyle dedi bu arada. <chuckles>
Ne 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 dun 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 dun.
Ya çocuklar duymasın müziğine gireceksin sen.
<laughs>
Öyle bir girdin ki.
<laughs> Niye bir anda çocuklar duymasına gireyim ki?
Ne bileyim, aklıma o geldi.
Severiz çocuklar duymasını, sevmez miyiz? Baba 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 baba.
Severiz de yani bir anda neden?
Baba.
Eee,
Mutfak! Haluk! Haluk!
And
Aa, Haluk!
Ha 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 look. Ha look.
kahretmesin ya.
Anladın mı şakayı?
Haluk yani.
Koray o nasıl duruyor olabilir ya?
mimari harikası.
Hadi lan oradan. <chuckles>
Ya benim kulaklık gitti ya.
Koray'ın artık elenmesi lazım değil mi ama?
Yani gerçekten Alp hak ediyor şu an.
Koray kaç canı var Koray'ın? E bu ne abi, bunlar düşüyor.
İki. Ve Koray'a sürekli mala geliyor.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yalan. Yalan.
Gerçekten hala malası vardı. Koydu.
Koray inanılmaz.
Çok boktan kullan.
O sayede kazandım yani. Oyun da Koray'ın kazanması. Aman.
Burada bittik işte artık.
Ayran içtik ayrıldık.
Kendi adına konuş aşağılık Koray seni.
Ya işte. Mala gelmiş, tam geldiği yere bak.
Ee,
Oğlum bitmiyor mu?
Koray gidici Alp.
sen de gel.
Koray gitti.
Koray git artık ya.
<laughs> Ulan. Neyse zaten bir blok kalmış arkadaş.
Tamam, sakinliğimizi koruyalım chat. Sakinliğimizi koruyalım.
Ben bir puan kazanıyorum ha. Çok da sen mi oynuyorsun?
Yani Berfin, Berfin'in Berfin içine bir şeyler girmesi lazım ki sana o bir puanı verdirmesin. Birkaç elemde mümkünse.
Oha.
Şuna bak.
Oha.
Ne var?
Koray almış ya.
Koray aldı, evet, onu söylemeye çalışıyorum. Koray içimizden geçti yani.
Ha.
Ve problem bende değil mi?
Evet Berfin, bak bir şey söyleyeceğim. O oyunda gerçekten bu oyunda birilerini saf dışı edebilmek büyük yetenek.
Bir sen niye onu aşağı?
Sen ne yaptın Emir?
<laughs> Ben U'ya basacağım diye I'ya bastım ya.
<laughs>
He, bu hiç iyi olmadı. Yoksa oldu mu ha?
Ama her şerde bir hayır vardır. Hadi oğlum.
Her şey buradayım oğlum.
Her şer.
<laughs> Şimdi bak bir şey deniyoruz, bir
Oy çok iyi avantaj oldu.
Alp sen beni mi taklit ediyorsun?
şey deniyoruz. Hayır, bir şey deniyorum, sus. Spaw!
Akıl var, mantık var.
Ha.
Allah aşkına oraya nasıl girsin o ya?
Senin de gözlerin burada kalmış.
Ben bakıyorum her tarafı zaten.
Bir şeyler ters gitti. Bir dakika.
Bakarım. Sorarım. <clears throat> Ay.
Orayı niye olmuyor ya hiçbir şey? Allah Allah.
Ne? Adam kendinden yine üçüncü kez konuştu.
<chuckles>
Elendim.
Duracaksın.
Ananı avradını.
Baksana Berfin, böyle oynarsan yani Koray şu an sonuncu olsun.
Erkek gitmesini bilecek.
Tükürse kazanıyor oyunu.
İnanılmaz.
Koray bir şey söyleyeceğim. Onu mesela sola koymayı denesene, sola.
<chuckles>
Onu sola koysana Koray.
Bunu hiçbir deneyemem biliyor musun?
Koray bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Onu söylersen ben fark etmemiştim var belki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Berfin.
Yedi mi?
Koydun mu?
Beş.
Berfin gerçekten heyecandan çişim geldi şu anda.
Döndü mü?
Yes! Yes!
Döndü mü?
Ben salağım ya.
Salak değilsin, döndü mü? Dönmedi ki.
Aa.
Berfin bir daha, bir daha, bir daha. Berfin bir daha.
Bir daha bir tamam yapacağım.
Bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha.
Berfin bir tur daha.
Yapacağım.
Bir tur daha.
Koray elin ayağın birbirine girsin Koray.
Ben yine niye bir ve üç atıyor? Aa burada bitti.
Elin ayağın birbirine girsin Koray.
Benim burada dördüncü olmaya imkanım yok.
Koray birbirine girsin elin ayağın.
Koray kapı çalıyor.
Ha bakayım.
Ee, Koray Hafızlar Derneği'nden gelmişler. Kapıyı açsana.
<chuckles>
Tamam bu el birinciyim bak. Çok sağlam kuruyorum.
Neyi?
Koray Hafızlar Birliği'nden gelmişler.
Barikatım mı?
Derneğinden. Birliğinden.
Derneği mi? Derneği de mi varmış?
Bilmiyorum. Olabilir ama niye olmasın?
Diye varsa.
Olması seni rahatsız mı eder Emir?
Niye olsun?
Ha, hadi konuş bunu Emir'e.
Niye mi olsun?
Güldürme beni bir daha sakın, tamam mı?
Koray'ın Kor Koray'ın atalarından rahatsız mı oldun Emir?
Kırıcı bir çocuk olmaya başladın sen iyice.
Oyun ataları mı?
Niye benim atam olamaz mı? <laughs>
Bundan bile rahatsız oluyorsun. İğrenç bir arkadaşsın Emir.
Ya zaten tek kulağımdan duyuyor sizi Allah aşkına.
Emir önünü göremez. Hangi kulak?
Hangi kulak tahmin et.
Kulak burun boğaz.
Kesin sağ.
Şeytan hangi kulağa üflüyordu?
Ne kanka?
Sol.
İşte de, derneğimiz yok ki bunları konuşalım.
Şeytan kulağı mı üflüyor?
Koray biz seninle bunları sohbetlerde konuşmuştuk.
Şeytan kulağı mı fısıldıyormuş ya?
Oğlum
Vesvese.
Hı hı.
nasıl sana vesvese verecek?
Ne bileyim, mektup falan <laughs> bekliyordum ben.
<laughs> Mail atacak. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Koray gidiyor.
Ya Koray yine yapma yeter artık ya.
Alo.
Hile değil kardeşim ya. Zaten oraya kadar gidemiyorum şu an. Sağa yaslandım gitmiyor daha fazla.
Abi Kore'ye mala gelmiş.
Bir şey diyeceğim. Bu Koray'a gelen fikir. Heh.
He.
Heh.
<laughs>
He.
Ha, sen anlat. Ya Berfin sen de birazcık uğraş ya.
Berfin yani oyunun amacını anlamışsın gibi hissettirmiyorsun kendini.
Zaten. Dur. Hayır, koymuşsunuz yosunu, tamam mı?
<laughs> Diyorsun.
<chuckles> İnşallah siz de kayarsınız böyle.
Emir soyadım böyle şeyler ağırlık. Teşekkürler. Tüh lan yıkıldı.
Koray.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ara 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 yani.
<laughs> Ben şu an bitirirsen şampiyonum. Sen bilirsin. İstersen bitirme.
Alp bitirme geliyorum. Gelemiyorum bitir falan. Ha, bitirmeyecektin ki.
Ya zaten her türlü alacaktı, bari gururlu bir bitiriş yapayım dedim ya.
Alamazdı alamazdı git geliyorduk bak Berfin yani.
Alamazdım. Bir Berfin'e bak, bir kendine bak, bir Koray'a bak orada, gözünü seveyim ya.
Şey yapsak.
Emir yüzünden. Bak ben yine üçüncülüğümü korudum Alp.
Var ya yani.
Of Emir ya.
Unbelievable bıl ya.
Of Emir ya.
Unbelievable bil bil ya. Vallahi bil bil ya. Efendim. Çok sevgili YouTube. Bir Tricky Towers bölümünün daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde daha çok çalışacağım. Ve bu galibiyeti alacağım. Ama o zamana kadar siz kendinize çok çok iyi bakın. Beğenileriniz, yorumlarınız eksik olmasın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.